Kıymetli müşterilerim ve makine dikiş severler, makine tansiyon hakkında bilgi almak isteyen bir arkadaş vardı. Onun için bu sistemi söküp takacağım. Şimdi buradaki birçok tansiyon sisteminde farklı farklıdır. Öncelikle bunu söküyoruz. İlk baştaki somunu aldık, bir numara. Bir numarayı bıraktık. iki numara yanına bıraktık. üç numara, dört numara, beş numaralı parça, altı numaralı parça, yedi numaralı parça. Bu şekil. Şimdi bunları böyle sırayla dizdikten sonra bakın böyle hepsini sırayla dizdik ve sırayla geri takacağız. Bunları söküp takarken sırayla en son bıraktığımız parça burada. Bunu ilk defa takacağız. İlk defa bunu sökmüştük. Bu parçayı en sona takacağız. Eğer yanıldığınız zaman bütünleyemezsiniz. Yani eksik takmış olursunuz. O da size sorun çıkartır. O konuda da bilgi almak için bölgenizdeki teknisyenlere, arkadaşlara başvurun. İkinci bir konuda buradaki bu ip teli dediğimiz tel var. Bakın. Bu tel. Yani bölge bölge değişiyor bu tel e, ismi. Sakal teli, ip teli, nakış teli gibi birçok e, isimleri var. Şimdi bu parçamız bozulmuş. Bakın. Sündürmüşler bunu. Bu dikiş sisteminin dikiş sisteminin iplik dolaşma gibi mekik üzerinde ipliğin dolaşmasını önler ve üstten iplik çekmede yardımcı olur. Şimdi sırayla geri takalım. Birinci parçamız, ikinci parçamız, üçüncü parçamız, dördüncü parçamız, beşinci parçamız, altıncı parçamız ve yedinci parçamız. Şimdi bunda kilitlendi, bakın gitmiyor. Ne yapmamız lazım? Buradaki sisteme bastıraraktan. Yani buradaki alt parçaya bastıraraktan sıkıyorsunuz. O duruyor zaten. Bakın ileri de gitmiyor. Belli bir şeyden sonra geri de gitmiyor. Bu aralıktaki sıkılığı ayarlıyor. Bastıraraktan sıkı hale getirebilirsiniz. Bazı tansiyonlar farklıdır. Hepsi aynı değildir. Bu tansiyonların. Yani şimdi tansiyonumuz çalışmıyor. Ben size bunu göstermek amacıyla söktüm taktım. Evet.
Mutlaka bu şekil söküp takabilirsiniz. Yani sırayla söktüğünüz zaman sırayla da takarsınız. Sırasını şaşırdığınız zaman da mutlaka yanlış takarsınız ve verimli iplik alamazsınız. Bölgenizdeki teknik servis arkadaşlara başvurmanız gerekir. İyi dikişler.